Sizinle birlikte e-futbol oynuyoruz. Yeni bir videoyla birlikte karşınızdayız arkadaşlar. Ve bu bildiğiniz gibi Fenerbahçe Galatasaray maçı olacak. on dokuz Mayıs'ta, en son iki gün kaldı. Arkadaşlar biz de bunun için bir tane video çekmeye karar verdik ve videomuz başladı arkadaşlar. bin yüz abone olursak bunun yeni videosu gelecek bu arkadaşlar. Hiç beğenilerimiz gelmiyor. Lütfen beğenileriniz beğ beğeni atın böyle. Ve bin yüz abone ve, ve otuz, otuz beğeni de like da yani yeni video gelecek. Bu arada kaç kat bir tane maç. Yorumlara yazmayı sakın sakın unutmayın. Szymański bir çalmadı. Aa. Szymański. Mertens'in ne? Hocam. Baba sen zaten babam arkadaşlar atamayabilir belki. Ben atamayacağını düşünüyorum. Yani bir kere çünkü hayatında bir kere kornerden gol attı. O da güzel bir gol. Çok güzel gol gerçekten baba. İstiyorum seni. Tam babam gülüyor arkadaşlar, gülmekten ağlıyor. Uy. Szymański. Cengiz Ünder bir çalım attı. Cengiz lan Cengiz o ne ya? Hop lan. Icardi havalarda uçuşuyor. Szymański. Hocam ya. Lan. Ha, Fred. Fred koşuyor. Fred. Lan Fred. Edin Dzeko. Edin Dzeko. Edin Dzeko. Edin Dzeko. Edin Dzeko. Bir sıfır Fenerbahçe önde. Fenerbahçe önde. Bir sıfır. Bir sıfır oldu. Bir derbide.
The goal scorer for Fenerbahçe after twenty-two minutes, number nine, Edin Dzeko.
Gol Edin Dzeko. Dzeko dede. Dzeko kardeşim. Minik kardeşim. Çocuk adam otuz sekiz yaşında, otuz yedi ya otuz sekiz yaşında filan hakkını veriyor var ya. Fenerbahçe'de oynamasının hakkını veriyor. Rigo Becao. Dzeko, Dzeko, Dzeko. Ne?
Uy, Osayi Samuel var ya, bizim en iyi stoper oyuncumuz. Ben öyle diyor biliyorum. Ben öyle, ben öyle düşünüyorum. Cengiz. Ya Cengiz'in hiç sevmiyorum ben şu Cengiz'i ya. Bir pas vermeyi daha bilmiyor. Hoppala. Tadic. Tadic. Ondan Torreira. Torreira. Dün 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 dün. Osayi Samuel kullanacakmış. Uy. Aha Kuric. Krunic. Verdi Edin Dzeko'ya. Edin Dzeko bir çalım attı. Edin Dzeko. Edin Dzeko. Edin Dzeko Krunic'e verdi. Krunic bir çalım attı. Krunic. Hocam faul ya. Faul ver ya. Dzeko'ya verdi. Finish Szymanski. Szymanski dışarıya attı. Szymanski. Szymanski. Szymanski sana küs değilim çünkü sol ayak, sen sol ayak olduğun için sağına geldi. Hani o yüzden kızmıyorum ama şeye kızdım. Dzeko! Dzeko! Szymanski! Szymanski! Sebastian Szymanski! bir, iki, sıfır Fenerbahçe! Gol gol izleyin arkadaşlar. Kafa! Sonra Dzeko. İkinci hamle. Ve gol Szymanski. iki sıfır. Efendim? Hem Muslera çok yaşlı ya. Çok kurtaramıyor. Karagümrük'te de bayağı gol yedi.
Two added minutes has been indicated.
Bir şey söyleyeyim mi? Ben Ziyech'le çok güzel gol attım. O Szymanski, Szymanski, Szymanski geliyor. Verdi pasını. Hümi, Dzeko, gol! Dzeko! Edin Dzeko! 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 Çok en güzel gol. En güzel gol bence Dzeko'nun arkadaşlar. Siz de yorumlara yazın. Arkadaşlar bin yüz abone olun bak. bin yüz abone olun. bin yüz, bin yüz, bin yüz abone olun. Arkadaşlar beyinleri ya beğeni ve like'lar, bildirimleri açmayı hiç hiç gelmiyor bak. Like, beğeni, beğenileri, beğen, ay beğeniler hiç gelmiyor. Siz atmazsanız biz güzel videolar niye çekmeyiz yani.
Arkadaşlar bu videoya en az otuz like. otuz like. Ve arkadaşlar bak bin yüz abone olun bak lütfen. bin yüz, bin yüz, bin yüz, bin yüz.
And a fantastic first half from our boys. More action from the second forty-five coming soon.
Bak bir bin yüz abone olmazsak çok üzülürüm gerçekten bak. Son altmış abone. Son altmış, altmış. altmış aboneden sonra bir de otuz like. Bak sadece bu kadar istiyorum. Az bir şey istemiyorum. Ve siz bunu yapıyorsunuz. Siz bir günde bir videoma, benim videoma üç yüz abone attınız. Ama beğeni altı attınız. Arkadaşlar beğenileri de atın lütfen. Beğeniler de gelsin. Gelmezse çok üzülürüm ben yani. Tamam mı arkadaşlar? Lütfen. Beni kırmamak için yapın bunu. Şimdi sen. Hayır Icardi. Aha tamam bu. Rüyamda atarsın canım babam. Zar ya. Hocam el ya. Hocam ya. El ya. Arkadaşlar bu arada sizin gol rekorunuz kaç? Benim yirmi yedi.
The attendance for this match was seventy-one thousand six hundred forty-nine.
Söyleyeyim. yirmi yedi gol attım ben. Bir arkadaşım da yirmi altı gol atmış. Ondan bir fark fazla atmış. Skorun için bir güzel gol atamıyor yani. Hayır be. Ne sonra gelmişseydi yüzde yüz atardım ben golü. Ziyech sen ayağından kaçırırsan bütün golleri yersin. Gör onu. Çok güzel pas. Gerçekten. Oradan vuramazsın, atamazsın. Ya. İlla ki bir tane atmış olabilirsin. Babişko. Ama ilk skora bak.
Kim attı golü ya?
Torreira attı.
Torreira gol atmasın.
Ama üç bir üç üç. üç bir üç.
Maç seyredemiyorum.
He, çok çevirirsin. Bu yana çevirirsin sen. Şema. Çok. Uy. Bizi kurt çıkardı ya. İşte bu bebeğim. Ne? Olsaysam. Çok. Uy. <laughs>
Teşekkür ederim sayın seyirciler.
Çok kötü at.
Böyle ya.
The goal scorer for Galatasaray after eighty minutes is number ten, Dries Mertens.
Arkadaşlar merak etmeyin. Ben birazdan bunu dördüncüye açacağım babamı. Siz bana güveniyor musunuz?
Substitutions taking place.
Güveniyorsunuz. Lütfen abone olun ve like atın. Dürüst olun. Dürüst olun. Dürüst olun nasıl çıkartıyor ya? Çok sinir oldum.
Substitution.
Şu an arkadaşlar konuyu kullanacağım. Uf ya. Çok kötü vurdum. Hı?
Four added minutes has been indicated.
Cengiz! Cengiz! Cengiz seni yaptın ben ya. Ne var ya, en sevmediğim oyuncu Cengiz var ya. Bunu en kötü oynayanımız Cengiz. İşte bu devre arasına girdik. Bom. Ana bitmiş lan. Arkadaşlar kazandık, kazandık, kazandık. Fenerbahçe kazandı.